Merhaba arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz aşık tarzı halk edebiyatı, anonim halk edebiyatını işlemiştik. Arkadaşlarım, aşık tarzı halk edebiyatında genellikle e, saz eşliğinde şiirlerini irticalen yani doğaçlama söyleyen aşıklar var arkadaşlarım. Bu on beşinci ve on altıncı yüzyılda oluşuyor. Genellikle bunlar arkadaşlarım hece ölçüsünü kullanıyorlar. Halkla iç içe yaşıyorlar. Düğünlerde, derneklerde ustalıklarını sergiliyorlar. Arkadaşlar on yedinci on sekizinci yüzyıldan sonra divan edebiyatı şairlerinden etkilenen kalem şairleri de çıkıyor bunların içinden. Ama daha çok hece ölçüsüyle şiirlerini yazıyorlar. Müzikle iç içedir arkadaşlarım. Zaten saz çalıyorlar dedik, bağlama çalışıyorlar dedik. Göz için değil kulak için kafiyeyi esas alırlar. Bundan dolayı yarım kafiyeyi tercih ederler. Genellikle sekizli ve on birli kalıplarını tercih ederler arkadaşlar hecenin. Unutmayın, mısra sonlarında genellikle yarım kafiye ve cinası kullanırlar. Aşk, sevgi, doğa, gurbet, ölüm, kahramanlık gibi toplumsal konulardan bahsederler arkadaşlar. Buna şuna dikkat edin. La dini yani din dışı konular e, ön plana çıkar. Halk şairi kuşaktan bahsediyorsa gökyüzünde görmüş bir güzelden bahsediyor. Onunla bir çeşme başında karşılaşır tarzında biliyorsunuz arkadaşlar. Bu genellikle e, aşıkların aşık olma biçimleridir. İşte pir dolusu, er dolusu, yar dolusu vardır. Rüya görürler. Rüyada arkadaşlar pir elinden bade içerlerse tasavvufi şiir yazarlar. Er elinden bade içerlerse daha çok savaşla ilgili şiir yazarlar. Eğer yar elinden bade içerlerse arkadaşlar tabii ki aşık şiirleri yazarlar. Nazım şekillerine baktığımız zaman arkadaşlar koşma semai varsa destan. Nazım türlerine baktığımız zaman tür konu demekti biliyorsunuz. Koçaklama, güzelleme, taşlama, ağıt diyoruz arkadaşlarım. Şimdi hemen geçtik. Bakın arkadaşlar, koşma aşık tarzı halk edebiyatının en sevilen ve en yaygın nazım şeklidir. Bugün hızlıca yürümek anlamında kullanılır. Eskiden türkü söylemek anlamına gelen koşmak fiilinden kullanılır arkadaşlar. üç ila beş dörtlükten oluşur. on birli hece ölçüsü yazılır. Artı artı beş ya da dört artı dört artı üç uyak kullanılır. A B A B diye başlar arkadaşlar. Sonra düz uyak şekli C C B D D B diye gider. Son dörtlükte şairin mahlası yer alır arkadaşlar. Acem koşması, Kerem koşması, Ankara koşması gibi isimler de vardır. Koşmanın türleri var. Mesela eğer arkadaşlar koşma savaştan bahsediyorsa, yiğitlik, kahramanlık, savaş temalarını işliyorsa biz buna koçaklama diyoruz değil mi? En güzel örneklerini Köroğlu ve Dadaloğlu vermiş arkadaşlar bunun. Eğer arkadaşlarım bunlar kişinin ve toplumun aksayan yönlerini eleştiriyorlarsa şiirlerinde bunu da biz taşlama diyoruz. Alaycı, iğneleyici, güldürücü anlatımı vardır. En güzel örneklerini Seyrani ve Bayburtlu Zihni vermiştir. Ağıt arkadaşlar ölen bir kişinin ardından duyulan üzüntüyü dile getiriyor. Güzellemede bakın, güzelimizi de görüyorsunuz burada. Kadın, at, doğa manzarası gibi şehir güzelliklerinden bahseden koşmalardır arkadaşlarım. Sakın ama sakın unutmayın. Devam edelim.
Semaya baktığımız zaman arkadaşlar bu da koşmanın bir türüdür ama koşmadan ayrılan tek yön arkadaşlarım sekizli hece ölçüsüyle yazılmasıdır. Tamam mı? Kendine ait özel bir ezgisinin olması dışında sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Koşma daha çok biliyorsunuz on birli hece ölçüsüyle yazılır. Koşma gibi arkadaşlar üç beş dörtlükten oluşur. Yine bakın e, kafiye biçimleri de aynı. Yine arkadaşlar sekizli ölçüyle yazıldığını söylüyoruz. Aruz ölçüsüyle yazılan semailerde vardır ama onu bununla karıştırmıyoruz. Varsa arkadaşlar Güneydoğu Toroslar'da yaşayan Varsak Türklerinden çıkarmıştır değil mi? Genellikle şu ifadeleri gördüğünüzde ve sekizli hece ölçüsüne dikkat edin. Bir ebe hey hey gibi başlıyorsa koçaklama tarzından bahsediyor ve sekizli hece ölçüsü arkadaşlar oluyorsa ne diyeceksiniz? Ee, varsa diyeceksiniz. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Destana baktığımız zaman arkadaşlar aşık tarzı halk edebiyatının en uzun nazım şeklidir. Dörtlük sayısı yüz yirmiyi de bulabilir. Daha da fazla olabilir. on birli hece ölçüsü yazılır. Son dörtlükte şairin mahlası geçer. Kahramanlık konuları işlemez. Doğal afetleri, gülünç olayları işler. Aruz vezniyle oluşturan halk edebiyatı türleri arkadaşlar divan, selis, kalenderi, vezne, her santraç. Bunlar kalem şairleri biraz daha arkadaşlar neye özenmişlerdir burada? Divan edebiyatı sanatçılarına özenmişlerdir diyoruz arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlarım bakın. yüz yıl sanatçılara baktığımız zaman Köroğlu Bolu civarında yaşamıştır. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır değil mi? Babasının gözlerini oyduruyordu. Bunun üzerine babasının intikamını almak için ne yapıyordu arkadaşlar? Savaşıyordu. Koçaklama kurucusu ve bu türün en güzel örneğidir arkadaşlar. Sakın unutmayın. Bakın Karacaoğlan'a baktığımız zaman e, arkadaşlar on yedinci yüzyılda Türkmen aşiretleri arasında Çukurova ve Toroslar'da yaşayıp e, elinde sazıyla pek çok yer gezmiş. Anadolu ve Rumeli'yi Orta Doğu'da yaşamış, şiirler söylemiş, söylediği şiirlerde diğer şairleri etkilemiştir arkadaşlarım. Bir e, güzellemelerin yanında diğer en önemli eseri de arkadaşlar Nemçe Destanı. Bunu da sakın unutmayın. Genelde aşık tarzı şiirler yazar. Bakın arkadaşlar bizim Kayıkçı Mustafa'mız Kuğuldu. Bunu daha önce görmüştük. Genç Osman Destanı değil mi? dördüncü Mustafa Bağdat kuşatmasında şehit olan Genç Osman Destanı meşhurdur arkadaşlarım. Unutmayın. Aşık Ömer'e baktığımız zaman arkadaşlar Konya'nın Hadim ilçesinde Gözlevi'nde doğmuştur. Arapça, Farsça kelimeler aldır. Medrese eğitimi almıştır. Aşk, ölüm, gurbet hikayelerini işlemiştir arkadaşlar. Ee, şairnamesi ünlüdür. Şunu sakın unutmayın arkadaşlarım. Ee, ve Aşık Ömer devrin sanatçılar arasında üstad olarak kaleme almıştır. Bunu da bilginiz olsun diyorum. Gevheri'ye baktığımız zaman arkadaşlar on yedinci yüzyılın ortalarında bin yedi yüz otuz yılında veda etmiş, divan katipliği yazmıştır. Edebiyatı iyi bilen ve Kırımlı olduğu söylenen şair medrese eğitimi almıştır. Yine bakın şu nispet iyisi arkadaşlar onun medrese eğitimi alıp almadığını bir de bir şekilde belli eder aslında. Hece ile yazdığı arkadaşlar başarılı olan şair ölçüsüdür ve Aşık Ömer'in mukayese edildiğinde daha sade bir dil kullanmıştır. Erciş Emrah'a baktığımız zaman Erciş ilçesinde yaşamıştır arkadaşlar. Emrah ile Selvihan isimli hikayenin kahramanıdır. Aruzu kullanmamış ve şiirlerinde hece ile devam etmiştir. Devam edelim arkadaşlarım.
Levni'ye baktığımız zaman arkadaşlar on sekizinci yüzyılda asıl Abdülçelil olan Edirneli halk şairidir. Bursa'da ressam çıraklığı yaptıktan sonra İstanbul'da saray nakkaşlığı, saray ressamlığı yapmıştır. Levni Lale Devri'nin ünlü ressamıdır. Bunu da sakın unutmayın. Atasözlerini şiirle anlatma, nazma çekme geleneğini başlatmış. Hecenin yanında aruzu da kullanmıştır arkadaşlar. Dertli'ye baktığımız zaman arkadaşlar Bolu Gere'de on dokuzuncu yüzyılda yaşamıştır. Asıl adı İbrahim olan şair sevdiğine kavuşamaması, babasından kalan mirası kandırarak elinden alınması, yoksulluk gibi dertlerden dolayı intihara teşebbüs etmiş. Fakat başarılı olamamış. Bundan dolayı arkadaşlar yüzünde çok çeşitli yaralar çıkmış. Yüzlerindeki yaralara bakarak da halk ona dertli sıfatını yaklaşmıştır arkadaşlar. Arapça ve Farsça kelimesi yer aldığı samimi akıcı bir dili vardır. Unutmayın arkadaşlar. Erzurumlu Emrah, Erzurum'un Tambura köyünde doğan Sivas, Kastamonu, Çankırı, Konya, Niğde gibi birçok coğrafyayı dolaşmıştır arkadaşlar. Divan edebiyatı geleneğini iyi bilir. Aruzu sıkça kullanır. Medrese eğitimi almıştır çünkü. Dini konuları işler, Emrah kolu geleneğini oluşturmuştur. Dediğim tedilli tarzlı e, eser önemlidir. Seyrani arkadaşlar yine önemlidir. Özellikle taşlamalarıyla çok ünlüdür. Kayseri'nin Develi ilçesinde doğmuştur. Devletin aksi İstanbul'a gider arkadaşlar. Devletin eleştiren taş, taşlamalarıyla devletin aksayan yönlerini eleştirir. Bunun yanında, bunun dışında bunu tabi eleştirince ne yapar arkadaşlar? İstanbul'dan kovulur. İstanbul'da kovulunca da Kayseri'ye gelir. Fakir bir şekilde ölür arkadaşlar. Dadaloğlu'na baktığımız zaman arkadaşlar Dadaloğlu da yine koçaklamalarıyla ünlüdür. Asıl adı Veli'dir. on dokuzuncu yüzyılda Dadaloğlu şu çok ünlüdür arkadaşlar. Hakkımıza devlet etmiş fermanı ferman padişahın da dağları bizimdir. Biliyorsunuz Avşarlar yerleşik hayata geçirmek istemiş padişah. Bunun üzerine de Dadaloğlu kafa tutmuştur arkadaşlar. İşte akıl olsa kafa tutar mı arkadaşlar? Akıl yok. Yani adam senin kelleni alır ya. Padişahla dalga şey yapılır mı? Kafa tutulur mu? Neyse. Bayburtlu Zihni arkadaşlar Erzurum ve Trabzon'da medrese eğitimi görmüştür. İstanbul'da Divan-ı Hümayun'da Reşit Paşa'nın kalemini yapmış ve Anadolu'da Mısır'ın çeşitli yerlerinde yaşamıştır arkadaşlar. Sergüzeştname önemlidir. Kitab-ı Hikaye Garibe diye bir eseri daha var. Bunu da unutmayın arkadaşlarım. Bu da yine eleştirileriyle ünlüdür. Özellikle Erzurum, Trabzon'a şeyi yazdığı şey, Rusların işgali için yazdığı arkadaşlar. Çok önemli bir eserdir. Bunu da sakın unutmayın. Ruhsati arkadaşlar yine Sivas'ın Kangal ilçesinde doğmuş ve orada yaşamış halk şairi, asıl adı Mustafa olan sanatçı İcdadi Cehdi mahlaslarını kullanmış. Usta çırak ilişkisiyle Ruhsati kolunu geliştirmiş arkadaşlar. Bektaşi devri olarak didaktik ve ahlaki ifadeleri içeren tasavvufi şiirleri vardır. Sümmani arkadaşlar bin sekiz yüz altmış Erzurum'un Narman ilçesinde Sami Kale içerisinde doğmuştur. yirminci yüzyılda da arkadaşlarım Aşık Veysel Şatıroğlu, Aşık Mahsuni Şerif, Aşık Fehmani, Abdurrahim Karakoç, Şeref Taşlova, Karslı Murat Çobanoğlu gibi yirminci yüzyılda şiirler bu geleneği günümüze ulaştırmıştır. Arkadaşlarım bilginiz olsun. Dini tasavvuf ve halk edebiyatında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.